Biz yemedik ya.
Herkese merhabalar, hepiniz bir P S P U B G videosuna hoş geldiniz.
Kanka dört tane vurdum miniyle ölmedi ya. üç seviye set miydi acaba?
Bugün Erangel haritasında
Olabilir ya.
Yeleğim mi vardı?
Mini üç seviye sete var ya, boncuk atıyor resmen.
Squad'dayız.
H S bile ya.
Bir M, e, bir M yirmi dördüm var full, bir berilim var, o da yarısı dolmuş.
Abi sağa dikkat edin, sağdan çok gelen olur.
Sağdan gidelim.
Lipovka'ya bir kapak atabilsek var ya.
Beyler burası çok kalabalık.
Bir kit, sekiz bandaj, yedi tane içecek var.
Hala oyunda.
üç tane de kill'im var.
Çok kişi var.
Kill,
Bence
Aynen aynen.
kill'leri tam gösteremedim.
safe bir yer bulup bir dinlenelim.
Harita çok harita çok büyük olduğundan dolayı bilmiyorum, belki maç kayıtlarından bakıp ata araya
Ya şu an bizim kendi arkamız bile geliyor olabilir ya.
Zaten
koyabilirim.
Araba geliyor.
muhtemelen.
Soldan.
Eğer bana doğru gelirlerse.
Bekle kanka. Çok uzak geçerse sal.
Gitti.
Uzak geçti.
Sal abi. Buggy geliyor.
Durdular.
Altımı gördüm onu.
Önümüzde durup geri bastılar.
Tamam sal.
Tamamdır.
Saldım ben onları.
Seyfin köşesindeyiz. Son yirmi kişi var. Bizi
Bize şuraya
Kanka
saymazsak on yedi.
geçebiliriz bence.
gör,
Ama burada aa, önümüzde bir takım var.
Bak buranın engebesi güzel. Sol üstümüz yoksa.
Bir şey söyleyeyim mi? Soldan çıkıp şöyle gitsek mi?
e, kanka ka- kanka kayalık
Kanka o kadar zaman var mı? Baksana be.
Var var, bir dakika var.
kayalıkta bir takım var.
Şey, şu.
O kayalıkta bir takım var.
Tamam. Yani İbrahim alabileceğimiz en geniş rotate'i almamız
Evde var iç.
Evlerin orada sanırım.
lazım. Baksana safe'e. Ya bizim her halükarda nereden girersek girelim önümüzdeki o, o takımı bitirip girmemiz lazım.
Hayda abi. Böyle bir safe yok.
Oyun sağ olsun.
Yarısı suda. Yarısı suda safe'in. Onlar da
Ya M M'in M M'deki bu sıkıntıyı hala düzeltmediler.
İbrahim
Kaç sisiniz var?
sıkıyorum. Sıkayım adama.
Ee,
Adama sıkayım mı?
koşuyor.
gördüm.
Kanka evde evde de var ama. O, ben onu o yüzden sıkmadım ona.
İşaretimde biri yatmış.
Aynen aynen gördüm onu. Durun hele durun. Şu soldan sıkanlar neredeler? Solu görmemiz lazım bizim. Şu gereksiz işaretleri bir kaldırın hele. Abi koştuğumuz yere bak, çok açık ya.
Tamamdır. İsmail Baba. Adamlar sahilden gelecek sanırım.
Kanka o soldakiler de sahilde sanırım ya.
Onlar alandalar ya.
Abi oradan
Gözünü seveyim böyle safe mi olur lan?
Şuraya geçsek nasıl olur?
abi solda var, sağda var.
Abi açıklığa bak ya. Onlar çatışıyorlarken
Ya onlar şeyde tepedeler işte kaya.
Çok değişik bir safe ya.
Dead Snake Pro.
Ee,
Şurası safe mi? Oo, orası full safe ya.
bu arada bana sıktı. Bana bana fokus bunlar.
He babu he. Yatan olabilir ha.
Bizim tepeyi vurmamız lazım.
Tepeye vurmamız lazım. Tepeye vurmazsak sıkıntı büyük.
Sol.
Alican şurada bak, şu şeyde.
Solu bir solu bir kavrulayalım da. Dur oğlum.
Al Mücahit çok güzel.
Şurada adam.
Kaya düştü.
Çok güzel. Ben sana doğru koşuyorum.
Solu temizleyemedik ya.
Ho ho ho. Abi sol tepe birisini düşürdüm de.
Mücahit onlar şeyken e, bomba bombalayabiliriz aslında.
Nasıl vurdum lan? <laughs>
Tamam.
Şurada. Değilmiş. Abi oynayalım oraya. Sıkışmışken.
Abi ben solu tutuyorum. Ölmeyin.
Vallahi Beril de oh.
Sadece H S çalışayım ya. Çok iyi. Bir kişi kanka şurada hemen.
Yere yatıyor.
Bana neydi al?
Sus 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 sus.
Alican sisle. Ya da tuttun mu?
Ses alın. Da, sol düşmüş.
İşte sola geçmiş kanka bunlar.
İso arka, İso arkan gelmiş.
Yo aynı adam aynı adam. Dolaşmış o tarafa.
Sizi tutabilir miyim?
Bu kanka sislemen lazım.
Ee,
Size benim gelmem çok zor ya.
Biz dibindeyiz.
şeyin orada abi, ağacın orada yatıyor. Pusucu.
Size geliyorum.
Tamam Kobra öldü kanka.
Yine Deanex Pro. Abi bu adam.
Şey Mücahit'e geleceğim. Alican keyfe gel.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Mücahit.
Ben safe'e geçiyorum şimdi.
Mücahit
Kanka seni
Onda eseler var.
seni kal.
görebilirler ama yani.
Siz atın adamlardan, siz çekin
Eserler var o adam.
Kanka
siz atın.
Tek kişi var.
sen koş ben onu sis sisleyeceğim.
Tek kişi var. Dur.
Alican'ı sisleyeceğim.
Tek kişi var. Adam şu an çok avantajlı var ya.
İso hafif daha ortaya geçebilirsin.
Dur bir dakika. Adamın yeri çok güzel var ya. Ah ah.
Hemen cam basıp geçelim.
Ben en sağdan dolanacağım. Mücahit senin oradan dolanacağım.
O e, Deanex Pop, Deanex
Tamam tamam.
Bad Snake Pro var ha oyunda, haberiniz olsun.
Sporo işte adı neyse, her neyse, e, baştan beri adam vuruyor adam.
Bir o kaldı.
Safe de geliyor, hemen basalım şunları.
Kask yok.
Yattı yattı o. Kanka alan vuruyor.
Sağdan mı gitsek?
Aha gidiyor.
Yedi o benden, yedi o benden, yedi o benden. Çok güzel.
Çok güzel.
Süper.
Süper.
Çok güzel. Baştan beri kill alan adamı vurdun. <laughs> Mücahit abi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Vururuz kardeşim. Lütfen.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.